Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün konuğum bir önceki videoda evlenme teklif ettiğim <laughs> Sercan.
Merhaba.
Hoş geldin kardeşim benim, canım benim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar çok istemiştiniz ve ben de Sercan'ı buldum. Sizi kırmadım. Birlikte yapacağız bugün Troll Challenge'ı. O zaman Troll Challenge başlasın!
Dünyanın şekli nedir?
Abi tabii ki de yuvarlaktır yani.
Ne yuvarlağı abi? Elips. Elipstir.
Bilemediniz ikiniz de.
Ne?
Dünya düzdür.
Nasıl düzdür abi?
Şimdi hocamız anlatsın.
Dünya düz ve dönmüyor oğlum. Dünya düzdür, adaleti yoktur, dönmez. Hangi gerizekalı demiş ki dünya yuvarlak? Bir kişi çıksın ispat etsin bana ya.
Bu cezayı ben veriyorum. Şimdi ikiniz bir erkeğe asılıp sonra onun için kavga edeceksiniz.
Merhabalar. Ben uzun zamandır sizi takip ediyorum ve sizden çok hoşlanıyorum. Benimle evlenmenizi istiyorum ya. Çok seviyorum sizi gerçekten.
Ne alaka?
Öyle işte, hoşuma gittiniz.
Allah Allah.
Gerçekten. Bu kim ya?
Şöyle yazı yazmak gibi seni sevmek. Vurgunum, üşüyorum. Isıt beni.
Ne oluyor amına koyayım?
Olur mu ya? Ya sana ne oluyor ya?
Abi Benim baktığım adama ne bakıyorsun?
Yürü gitsene ya. Sana ne ya kardeşim ya? Yürü git ya. O benim olacak ya. O benim olacak. Ne diyorsun ya? Yürü git.
Benim olacak lan.
Lan yürü git. Lan yürü git.
Kavga etmeyin.
Yürü git.
Kaçırma.
Dur dur sen gel sen.
Yok yok.
Yürü git lan.
Ben beğendim oğlum.
Ben beğendim ulan. Gel gel.
Bana geldi. Bak.
Yok, kavga etmeyin.
O benim olacak.
Tamam bak.
Beraber Hollanda'ya gideceğiz sonra, tamam mı? Sana ne oluyor?
Miami'ye gideriz.
Gel.
Benim baktığım adama nasıl bakıyorsun oğlum?
Hadi kaybol.
Dünyanın en iyi futbolcusu en son kim seçilmiştir?
Hayda.
Ronaldo.
Cristiano, Ronaldo, Dos Santos, Arearo muydu?
Sercan doğru bildi.
Ne? Ay Ronaldo dedim ben de ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Sana cezam. Şimdi Aras'cığım sana vereceğim ceza Messi formasıyla Ronaldo sevinci yaşayacaksın.
Tamam.
Türk dizi tarihinde en çok küfreden aktör kimdir?
Sükse Murat.
<laughs> O kim oğlum lan? İsimleri araştırıp gelmiş. Kıvanç Tatlıtuğ ya bence. Sürekli küfür ediyor işte. Senin eşladığına bilmem ne yapayım falan.
Aras doğru.
<laughs>
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Sana vereceğim ceza. Sercan, şimdiki cezan birine Seda Sayan atarı yapmanı istiyorum.
Ya lazım mı? Yani ne gibi bir şey lazım?
Hayatta aşk acısı çekmedim ben be. Hadi be.
Ne diyorsun abi?
Hayatta aşk acısı çekmedim ben.
Nasıl
Aşk acısı çektim oğlum ben, sen söyle.
Nereden bileyim abi ben?
Dinle buraya.
Ne diyorsun abi sen?
Hayatta aşk acısı çekmedim ben be.
Ne yapayım Kalk
Hadi be. Soytarı. Pis soytarı.
Aslanlar günde kaç kez çiftleşir?
Soruya gel. 4, 5, 5, 5.
50.
Oh, maşallah.
Sercan tam bildi.
Ne?
Koydum çocuğa.
Oha. <laughs>
<laughs> Sana vereceğim ceza. Evet Aras'cığım. Şimdi sana vereceğim ceza, oturan insanlara yönetmenmiş gibi davranacaksın ve azarlayacaksın abi. <laughs>
Toprak Oyunları bölüm 6 27. sahne. Kayıt. Evet amca, şimdi diyeceksin ki İzmir'deki toprağımı satıyorum. Sen diyeceksin ki İzmir'deki toprağım çok fazla, çok aza gider. Adana'daki toprağını sat. Evet, duygu istiyorum. Evet, oynayın. Evet, başladı. Evet, kayıt. Şu anda evet. Evet amca, duygu istiyorum. Hadi. Hadi yapabilirsiniz bunu. İzmir'deki toprağı diyeceksin ki İzmir'deki toprağı satıyorum. O da diyecek ki, o amca diyecek ki İzmir'deki toprağımı satıyorum. O da diyecek ki İzmir'deki toprağın ucuza gider, Adana'daki toprağını satıyorsun. Evet, başladı. Kayıt. Evet, oynayın. Sahne abi, evet. Hadi duygu istiyorum. Ama olmuyor ki böyle ya. Olmuyor böyle.
Fotoğraftaki ünlü kimdir?
Romalı Perihan'ı
<laughs> Ne Romalı Perihan'ı ya? Alexis Texas o.
Öyle.
<laughs> Tanıyor musun Alexis Texas'ı?
Tanımıyorum.
Nasıl?
Aras doğru bildi.
<laughs> Bütün gençliğin aşık olduğu kadın o.
Tanımıyorum abi, tanımak zorundayım.
Tanımazsan o zaman sana vereceğim ceza kardeşim. Evet Sercan, şimdiki cezan birine ünlüymüş gibi davran. <laughs>
Tanıdın herhalde beni. Ben de sandım ki öyle pür dikkat bakınca ya imza isteyeceksin ya da fotoğraf çekilmek istiyormuşsun gibime geldi.
Tanıyamadım ben seni.
Ben dizi oyuncusuyum.
Hangi dizilerde oynuyorsun?
Burada mı?
Burada mı?
Burada mı?
Hiç duymadım ya. Ama gel istersen bir fotoğraf çekelim.
Olur, çekilelim. Ama bu sefer de ben çekilmek istemiyorum kardeşim ya.
Evet arkadaşlar, maalesef gene eşek bozulmadı ve berabere bitti. Tebrik ederim kardeşim benim.
Ben de seni tebrik ederim kardeşim, çok sağ ol.
Renk kattın. Teşekkür ederim.
Her zaman.
Arkadaşlar, Sercan'la olan videomuzu izlemek için ya kartlardan birine tıklayın ya da videodan sonra video girecek, ona tıklayın. Sercan'ı çok seviyorum. Kardeşim benim. O zaman bundan sonraki Troll Challenge'da görüşmek üzere. Yes! Abone olmayı, like yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yes! <laughs>